Ah geliyor.
Tam teraryumluk bak.
Ay nereye kaçacağını şaşırdı.
Dayı Pummel Party her şeyi dojladı amına koyayım bak.
Harbi Pummel Party gibi sekiyor karakter.
Bak şimdi bak. Önce bir buraya gitti. <laughs> Sonra buraya siktir et buraya gideyim dedi. Sonra oradan yukarı kaçtı. Şunu bir kez yapmak istiyorum ama. Free fall ama.
Nasıl böyle?
Free fall yani paraşüt böyle açık yamaç paraşütü değil. Direkt uçaktan atlamalık. Bu açmış yüksek ihtimal.
Uçaktan açıp sonra açıyor.
Tabii. O şeyi çok merak ediyorum. Uçaktayken vazgeçiyor musun? Yoksa amına koyayım deyip atlıyor musun?
İşte mesela bunu bir ekiple beraber 4 kişi 5 kişi gideceğiz. Bir deneyeceğiz.
Birbirimizi atarız bu arada.
Hayır be, öyle, abi öyle yerlerde şaka olmaz.
Ama atarız Allah korusun bir şey olur çok o vicdanını yaşayamam ben.
Bir şey olur. O oralarda harbi şaka olmaz. Orada ben en son atlarım.
<laughs> Niye amına koyayım?
Sen önce atlarsın.
<laughs> Tamam ben önce atlarım tamam.
İlk sen atlarsın. Sonra tamam Allah artık ne olursa.
<laughs> Başta götü titriyor değil mi böyle? Yapmayın sikerim sizi.
Çatıya mı düşecek?
Bunun derdi ne şu an? Paraşütü açık. Ama şehrin ortasında kalmış.
Yanlış bir yere doğru gidiyor.
Şuraya inmek istiyor. Oy çok hızlı iniyor lan. Ananın. Babo abo.
Allah'tan iyi yere indi ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi herif?
<laughs>
Mefta ol. Bağırışı duydum bak.
Oy, harbi ucuz yırtmış adam ha.
Glória a Deus.
Harbi ölüyordu.
Bu da <laughs> sevinç çığlığı. Ölmedim amına.
Fala, galerinha.